Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir video atmıştım, short videosu. İzlediniz mi bilmiyorum ama ayrıntıyı çoğu kişi bulamamış. Videodaki ayrıntıyı bulamamışlar. Gerçekten bulur dediğim arkadaşlarım da bulamayınca video o kadar merak konusu oldu ki dedim ben o zaman bu videoyu uzatayım. <laughs> Burada açıklayayım ve gıcıklık daha yapayım. <laughs> Yok, aslında gıcıklık yapmak istemedim ama beni bilenler biliyor, tanıyanlar tanıyor. İzlenme saatimi de doldurmaya çalıştığım için <laughs> bu videoda çok merak konusu olduğu için o yüzden buradan açıklamak istedim. Açıklayacağım. <laughs> Ama videonun kaçıncı dakikasında açıklayacağım söylemeyeceğim. Sona sarmayın, sonunda da söylemeyeceğim. Çünkü nereye koyacağımı sakın biri yoruma yazmasın şu dakikada açıkladı diye. Evet arkadaşlar. Gerçekten video yaparken aslında o amaçla yapmamıştım. Gerçekten ayrıntı bulunur diye yapmıştım. Çok kolay bulunacak diye düşünmüştüm. Videoyu yaptım. Ayrıntıyı da öylesine koydum. Hani kendi hatam da o benim aslında. Sonradan fark etmiştim. Sonra oraya dedim ki ayrıntı koyayım dedim. Hani ayrıntıyı bulabilene hem farklılık olur hem de buradan da çekebilirim diye düşündüm ama bu kadarını da beklemiyordum açıkçası. Zaten hani kesin bulur dediğim arkadaşlarım da bu mu, bu mu, böyle mi deyince bana da video çekmek düştü. <laughs> Kalkıp usanmadım. Bu videoyu hazırladım yani sizlerle arkadaşlar. İlk önce videoyu buradan izleyelim. Yaklaşık bir dakikalık bir video zaten. Buradan açacağım. Sonra videoya buradan devam edeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi bir dakikalık videoyu seyrediyorsunuz. Buraya ekliyorum. Bu arada videolara yeni başladığım için inşallah ekleyebilmişimdir. Şimdi başlatıyorum. Aslında çok güzel elbiseler denemişim. Bu elbiseleri beğeniyor musunuz? Ben de alıyorum aslında mağazalardan falan elime. <laughs> Sonra diyorum ki en kolay hangisini denerim? <laughs> Deniyorum, çıkıyorum. 2 dakikada video çekiyorum. Sizlere de fikir olmuş oluyor. Bilmiyorum beğeniyor musunuz? Geri dönüşler olumlu da oluyor. Olumsuz olmadı ama şu anda tabii ki de hem abone sayım az olduğu için hem de izlenme sayım <laughs> düşük olduğu için, videolarım keşfete daha düşmediği için geri dönüş olarak çok Nasıl derler? Alamıyorum yani, o verimi alamıyorum. O yüzden geri dönüş olmayınca da motivasyonum düşüyor. Motivasyonum düşünce de video çekmekten vazgeçer miyim? Beni tanıyanlar cevap verdiler. <laughs> Vazgeçmem arkadaşlar. Videoları defalarca izleyin. Ya aslında bulurdunuz. Gerçekten hani muhtemelen 1-2 kere izlediniz ya da maksimum 3 izlediniz ama dördüncüyü izleseydiniz muhakkak bulurdunuz. Ama biri bana böyle bir şey yapmış olsa arkadaşım ve ben bulamasam çıldırırdım herhalde. Şu anda da kesin bunu ben değil de bir arkadaşım yapıyor olsa hadi ne olur söyle falan olurdum. Yani çok sinirlenirdim ki içim içimi kemirirdi. Ve buradan bana gerçekten çok güzel bir konu çıktı. Video içerik üreticisi olarak artık bundan sonra videolarıma ayrıntılar koymak istiyorum. Sizce nasıl olur? Bence güzel olur. Videodaki ayrıntıyı bulmak hem yaratıcılığımızı güçlendirir. Zekamızı <laughs> olumlu yönde etkiler. Biliyorsunuz hani böyle oyunların zekamıza ve yaratıcılığımıza etkisini. O yüzden de bence bu videoları da eklemek güzel olur diye düşünüyorum. Arada böyle videolar ekleyeyim. Hatta çoğunluk böyle videolar ekleyeyim. Akşamında da 5-10 dakikada o ayrıntıyı sizinle paylaşayım. Ama zaten hani bu kadar ayrıntıyı bulamayacak bir video çekebilir miyim? O da beni düşündürüyor. Ama muhtemelen bulabilirim diye düşünüyorum. Bu arada hala ben bu videoyu çekerken yorumlar geliyor videoma. Ve <laughs> şey diyorum yani, umarım bulunmamıştır. <laughs> İlk başta çekerken evet kesinlikle bulunacak. Böyle bir video kesinlikle aklımda yok. Ama şimdi bakarken umarım bulmamıştır falan diyorum. Kolye diyenler olmuş. Bu kolye benim en büyük, en güzel ayrıntım zaten. Mustafa Uğur'u temsil ediyor. Eşim hediye almıştı. Gerçekten <laughs> benim doğum hediyemdi eşimden. Yani çok zarif, çok güzel bir düşünce ve oğlumu temsil ettiği için de en güzel ayrıntım. Ama videonun ayrıntısı o değildi tabii ki. Efekt diye denilmiş. Efektler her videoda var. O yüzden o da değil. Evet arkadaşlar. <laughs> Ayakkabı denilmiş. Ayakkabı gerçekten o videonun en kötü ayrıntısı. Asıl ayrıntısı o değil ama en kötü ayrıntısı o. Çünkü nasıl diyeyim?
Videoyu çekerken gidip ayakkabı değiştiremiyorum. Ayakkabıcı dükkanına gidemiyorum falan filan. O yüzden günlük ne ayakkabı giydiysem o şekilde. Kombinlere, ayakkabıya bakmayın. O kadar <laughs> aşağı bakmayın. En kötü ayrıntı o. Ama asıl ayrıntımız tabii ki o değil. Başka ne ayrıntı yazılmıştı? Shop çok kullanıyorsun. Shop'u çok abartmışsın diyen mi olmuş? Evet, shop kullanıyorum. Shop kullanmayan da çok nadir insan var. Bu arada 1-2 videomda shop, belki 5-6 videomda shop yoktur. Sonradan bu programı indirdiğimde ve artık sosyal içerik üreticisi olarak beni göreceğiniz için bu programları indirmem gerekiyordu ve bunu bana arkadaşım <laughs> söylemişti. Ve iyi ki de söylemiş ve gerçekten çok güzel shoplar var. İyi ki de yapıyorum ve bunu da buradan açıklıyorum. Çekinilecek bir şey yok. Evet arkadaşlar. Bu arada shop'u yapıp yapıp da güzel olmayanlar da var. O da var yani. Hani bir lensi takıp yakışmayan da var. Saçını boyatıp yakışmayan da var. Öyle düşünmek lazım. Shop yapmadan önce de iyiydi. Yaptıktan sonra daha iyi oldu. Neyse, burada şey yapmayayım şimdi. Ne derler? Bu sefer de bu kız ne kadar ukala diyecek olanlar olacak ama her insan birazcık kendini beğeniyordur bence. Ki her insan bence kendisini beğenmeli. Çünkü biz değerliyiz. Özellikle kadınlar beğensin. Kadınlar çok değerli. Kadınlar çiçektir. Yani videonun ayrıntısını söylememek için daldan dala, daldan dala <laughs> atladım arkadaşlar. Ama söyleyeceğim. Aslında var ya, buraya da reklam koyardım. <laughs> YouTube izlenmem açık olsaydı şuraya da bir reklam koyardım ama yapmayacağım. Aslında onun bir yöntemi varmış da koysam mı? O gıcıklığı yapsam mı size? Neyse. Çok gıcıklık yapmadan sadete geliyorum. Ayakkabı değil dedik. <laughs> Kolye değil dedik. Başka? Arkadaşımın biri bir ayrıntıyı daha fark etmiş. Perdeyi açarken birkaç elbise daha oradan çıkıyor. O efekti fark etmiş. Evet, o da güzel bir ayrıntı. Ama asıl ayrıntımız o değil. Ben burada video çekerken ayrıntıyı bulup yazanlar olmuştur muhtemelen. Umarım olmamıştır. <laughs> Umarım bulunmamıştır. Çünkü hani bulmasalar bu videoyu izleme oranları daha yüksek olur diye düşünüyorum. Neyse, gıcıklık yapmıyorum. İyice gıcıklık yaptım. Yani bu videoyu izleyen herkes bana gıcık oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi Videodaki ayrıntıyı ilk önce ayrıntıyı bulana teşekkür ederim. Çünkü videoyu 50 kez izlemiş o arkadaşım. Çok sevdiğim arkadaşım. Hatta bana hediye göndermişti ve ben onu Shorts videomda da paylaşmıştım. İsmi Sena. Kardeşimin ismi de Sena. Ama kardeşim olan Sena değil, arkadaşım olan, canım ciğerim olan <laughs> Sena. Teşekkür ederim. Gerçekten bu videoyu 50 kez izleyip <laughs> sonunda bulduğun için tebrik ediyorum seni canım arkadaşım. Sonunda buldum diye yorum da yapmış ama yorumunu sildim. Biraz önce yaptı. Bu videoyu tam çekmeden önce yaptı. Ama yorumunu sildim. Affet beni. Hatta yorumu tekrardan yazmanı da istiyorum. İlk ben buldum diye. Çünkü şu an bulanlar var mı bilmiyorum bu videoyu çekerken. Ama ilk Sena buldu <laughs> ayrıntıyı. Teşekkür ederim. Ayrıntı. <laughs> Yazılarda arkadaşlar. <laughs> Ayrıntı yazılarda. Nasıl söyleyeceğimi bilemedim. Demişim ki bunu başta yazmıştım aslında ben. Kopyala yapıştır yapmıştım. Çünkü video paylaşırken en çok birinci ve dördüncü videoya elbiseyi koyuyorum ki hani birinci videodaki elbiseyle dördüncü videodaki elbise merak edilsin. Onlar izlensin. En güzele 1 ve 4'ü koyuyorum bilerek. Orada da bir gıcıklık yapıyorum ama mecbur bunları yapıyorum. Bunlar YouTube'un hileleriymiş. Yani ben de bunları yeni öğreniyorum. Kopyala yapıştır yaptığım için oraya da 3 tane elbise koyduğum için 1 ve 4. Ve ben onu sonradan fark ettim. Paylaşmadan önce ben bu videoyu ne yaparsam orayı silmeden telafi ederim dedim. Ve ayrıntı geldi aklıma. Birden ayrıntı gelince olaylar buralara kadar gitti. Ve bu ayrıntıyı gerçekten herkesin bulacağını düşünmüştüm. Ama gerçekten farklı farklı ayrıntılar da göze çarpınca muhtemelen o geri planda kaldı. Ama buradan da bana içerik doğdu. <laughs> Bundan sonra ayrıntı videoları çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu kadar gıcık olmayacağım. Evet, kabul ediyorum. Bu bir gıcıklıktı. <laughs> Bu kadar gıcıklık yapmadan, bu kadar kendini beğenmişlik yapmadan gerçekten videolarıma devam edeceğim. Siz de beni takip eder, abone olur, kanalımı arkadaşlarınıza önerirseniz sevinirim. Bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Benden bu kadar arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Sizleri üzdüysem kusuruma bakmayın. Herhangi bir konuda kırdıysam kusuruma bakmayın.
Benden bu kadar. Ayrıntı buydu. Bu videoyu göndermem de uzun sürecek. Çünkü videoyu çekmek kadar editlemek. Ya bu video, uzun videolarda çok fazla editleme olmuyor zaten. Neyse ki. Ama videoyu indirme programından yüklerken uzun sürüyor. Özellikle bir saatlik çektiğim videolar 2 saat bekliyordum ben yani. Editlemek değil de artık editlemekle falan uğraşmadan attım yani çoğu videoyu. Uzun videolar beni tüketiyor. Aslında bir dakikalık videolar çok daha iyi bu konuda. Evet arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Buradan bunu açıklamış oluyorum. Merak eden arkadaşlarım da en azından <laughs> bu şekilde meraklarını gidermiş olurum. Videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık. Hoşça kalın arkadaşlar.